Ayağında kundura.
Yarrahı yedik desene.
Yar gelir dura dura.
A'da Reyna var. A girdiler.
Dolduruyorum.
Duman indi.
Can kalmadı bende.
Vuruyor.
Spike yerleştirildi. Düşman görüldü.
60 Viper amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Yaparsın aşkım.
Nerede lan?
Lan hadi.
Lamba lamba. Rush.
Çok oku.
Diffuse. Adama niye yok atıyorsun?
Lan boşu boşuna öldüm ya.
Teşekkürler.
Vallahi kaldırırım yukarıya doğru ha.
Rushlamasaydın Jet.
Oo 30 34 47. Canları
Çok vurmuşum.
Spike yerleştirildi.
Düşman yerde.
Hep laboratuvar.
Görüldü. Biri gitti.
Laboratuvar.
Bir düşman kaldı.
Şeyde Marshall var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vandal varmış. Neden?
Laboratuvar.
Vuruyor.
Ay 55 vurmuşum Reis'e.
Lan yanınızda adam spike mı kurdu?
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam girdi deseniz de info verin. Ben hamama baktım.
3'te 3 oluyordu biliyor musun?
Bizde sova yokmuş ki ama.
Geldim ben.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı isterseniz teleport atalım buradan. Teleport atalım mı? Gel teleport atalım.
Sessiz teleport. Aynı anda kullanıyor.
1, 2, 3.
Lan bir canım var.
Uşak B'de kimse yok.
Gel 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 gel.
B kurdular B.
Let's go be.
Spike yerleştirildi.
Yarrağı yedik ama.
Eyvallah.
Laboratuvar.
Birden fazla düşman görüldü.
Görüş sağlıyorum.
Dikkat dikkat.
Çok oku. Çok oku.
Bir düşman kaldı.
Hadi hadi hadi.
Noble adam yoksa aynı taktiği yaparız. Gel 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 gel.
Ayakta kalan son oyuncu.
Az siktir ya. Amcık ya.
Beşli bela.
Ay. Amına koyayım. Hangi yere geldi?
Lan adamlar hepinizi kafese sokuyor sanki.
Spike yerleştirildi.
Ananı sikeyim, yukarıda lan. Sanki sağda yukarıda. İkisi de orada amına koyayım. İkisi de orada.
Bir düşman kaldı.
Öbür orospu da orada. Helal.
Al sen Gelsin de.
Ultisi gelecek.
Birisini kaldırayım mı?
Yok yok.
Onu bilemiyorum şimdi. Adam gitmiştir ya. Ultileme, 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 ultileme.
Birinin canı yok, diğerinin canı az.
Aynen.
Buraya dikkat.
Orada adam. Hay ağzına.
Omen pencere. 100 vurdum eksi.
Hiç Reyna inme inme. Orada kalır.
Bir düşman kaldı.
Güzel. Uzun da.
Son 30 saniye.
Abi 4 canı var,
Sağda.
Adam gösterin.
Bir düşman kaldı.
Nerede bunlar?
Gitmeseydin.
Pencere heaven heaven.
Böyle inersin.
Helal.
Dikkat dikkat.
Aa.
Spike yerleştirildi.
Yarra yedik, Reis ulti açtı, bir yere sokacak onu.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler ki?
Dibine.
Ananı sikeyim, 120 ne ya? Lambada 120.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Başla başla başla.
Bir düşman ayakta kalan son oyuncu.
Mermi bitmiş ya.
Adamın yanındalar.
Kanka sevdi. Sevdi sevdi.
Sevle sevle git git.
Neredeydi ki öteki?
Şeyde Suriye'de.
Kaç öleceğim.
Burada.
Spike yerleştirildi.
Bırak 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 bırak.
Ultim gelecek dur.
Uzun 3 kişi.
Ananı.
Allah girdiler.
Oğlum kaç kişiler orada? At yıldırım oku. 31 oku her bok at.
Ay amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Kanki rush ama aim koy bir yere, tamam mı? Ultisi bitsin.
Birinizi kaldırmaya çalışacağım da.
Ha, biz biraz.
Şuradayım ama.
Biz hep uzundayız.
Öyle yapacağım.
İnşallah ayı atlar.
Rastgele kaldır beni vursun sen onu vur.
İnşallah uzak bir yere gider. Beni kaldır beni.
Görevin daha bitmedi.
Gitti gitti. Kaçtı herif.
A'ya bakın A.
Döndü.
Oh shit!
Oh my god.
Görüldüler.
Gidiyor.
Gidiyor. Lan koşsanıza, teleport atmayın.
A gidiyor, A gidiyor.
Lan oğlum
Biriniz atlayın teleporta.
Spike burada.
Sen burada mı? Aa.
Vay amına. <laughs> Bu salak ne yapıyor?
La, operatörümü alırsın. Öteki yere taşırsın. Operatör yok yer.
Tabii.
Ha götüme sokarım belki öyle gelir bende.
Evet.
<laughs>
O ne abi?
Helal.
Bak nasıl işe yaradı, gördün mü?
Al kanka.
Kanka sen sokarak getir onu.
Taraf değiştiriliyor.
Çıkar abi dur.
<laughs>
Niye gülüyorsun la?
Bırakıyorum.
Hala.
Ben öyle bırakıyorum. Sikerim oyunu.
Oha.
Sözü sikeyim ya. Biz neyi bekliyoruz ya?
Bir düşman kaldı.
Alın abi Spike'ı gidelim amına koyayım.
Alo.
Haydi.
Oh yeah.
Çok oku.
Ananın
Çok oku. Duman indi.
Lan.
bana attı lan ikisini de.
<laughs> Biraz öyle oldu.
Lan komik mi bu amına koyayım? Çarpılmış tavuğa dönüştü.
Bendensin.
Ha bir de o
Mermi bitti. 60-55. 60-55.
Ona amına koyayım polis sensin mi ya?
<laughs> Evet abi.
Duman indi.
60-55 sikin.
Bir düşman kaldı.
Öbür tarafta. Ben sağda.
Silah var mı silah?
İsim ver amına koyayım ya. Pusula mısın ben?
Dolduruyorum.
Acemi.
İyi savaş.
Spike bende. Spike.
124 Cyber.
<laughs> Nasıl yanımda öyle? Sağda sağda. Kapıdan çık sağda.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Al onu. Laborant. 80.
Neredeydi lan?
Laboratuvar dedim ya.
Solunda.
Senin sesin hiç duyulmuyor.
Elhamdülillah.
Benim sesim duyulmuyor mu? Alo.
Şimdi ağzına sokacak duyuluyor mu diye bağıracak ama.
Dur sen sesini bir yükselteyim.
Eyvallah.
Ne yapayım oğlum?
Kim?
Aa burası değil. Bak burada oldu burası.
Ulan kimin dedi lan?
Onu hiç bilmiyorum.
Birisi inmedi ama neyse.
O nasıl bir tuzak amına koyayım ya?
Siz oradan girin.
Amına koyarım senin ha yarrak.
Reyna silahım yok gel.
Bir düşman kaldı.
Ana.
Spike yerinde. Gitti. Hay Allah.
Dolduruyorum. Düşman görüldü. Gözlerini kapatalım.
Bıçaklandı. Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
3. Düşman görüldü. Bir düşman kaldı.
Ananı sikeyim 47 lapta.
Aa amına.
Bela attı lan.
Ya.
Keşke. Senin ananın ta amına yarrağımı sokayım orospu çocuğu. Kanki beni kaldırır mısın?
Seni çok zor ama kaldıracağım.
Allah razı olsun.
Hadi ağa gelin ha.
Arası var orospu çocuğunun, dikkat et.
Güzel kanka orada keşke adam olduğunu söyleseydin ama.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Efendim kanki?
He?
Ne dedin anlamadım.
Orada keşke adam olduğunu söyleseydin bana.
Kanki içeride soldaydı tamam mı, yukarıda. Oraya kadar gelmiş.
Lan öldüm zaten, niye söylüyorsun?
Abi bir dakika.
<laughs> Senin timingine gelmiş.
Abi sessiz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adamın kafası parçalandı.
Bir atsın ulti.
Pekmezler.
Neredeler ki?
Son 30 saniye.
Bombanı oraya at. Cayır cayır yansın ibneler.
At kanka Spike'ı tam oraya at.
Spike'ın orada.
Gökte ne var?
Allah!
Allah.
Olmadı be. Allah bizi sevmiyor, ben size söyleyeyim.
Orada adam yoksa koş bence.
Bir düşman kaldı. 10 saniye.
Helalsin be.
Aldım, aldım.
Koş koş süre yok. Koş.
Lan al al oğlum, kur kur.
Koş.
Bitti ki.
Kuramadık amını sikeyim.
Kurdun kurdun.
Hayır.
Bok kurdun amına koyayım. Nereye kurdun?
Ya hak amına koyayım raşla.
Duman indi.
Görüş kısıtlanıyor.
Duman indi.
Ne görecekler?
Av başladı.
Al geç beni amına koyayım.
Spike bende.
Ya gel gel gel.
Geçtin amına koyayım.
Ananı sikeyim 80-40.
Silah yok amına. Stinger var elinde.
80-40 vurdu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Viper Omen.
Beni beklemiş göt. Solda. Sol.
İşi bitti.
Al silah kaç amına koyayım, para yok.
Spike bende.
Spike'ı kur kaç.
Spike yerinde.
Kaç!
Amına koyayım, lambadan geldi zaten.
Sanki Çanakkale Savaşı'na gidiyor. Gaza gelen kim?
Sazı niye gelmedi?
Düşmanınla göz göze.
Lan adamlar çevirdi bak. A girelim.
Daha iyi nişan alırsın.
A. Bak.
Bak buradan dönünce uğurlu geliyor. Bak bak bak, buradan dön, buradan dön, buradan dön.
Aa.
Her jette bir sıkıntı var. İnliyor amına koyayım.
Aa. Hadi bakayım hadi. Benim spreyimi geç göreyim gel.
Sana hiç yakışmıyor sen.
Bak bak geç hadi.
Senin ses.
Gidelim.
Neyse ben şu jeti geçeyim.
Drone gönderiliyor. Duman indi.
Orospu çocuğu.
Ananı sikeyim. Şaka mısın amına koyayım sen?
Bir şey oldu bana.
<laughs> Bir şey oldu. Kaç kaç.
Jet geberirsin inşallah.
Uğurlu vandal.
Ayakta kalan son oyuncu.
80 vurdum. Helal.
Hayır.
Bir an bitmeyecek zannettim ama.
Saldıranlar kazandı.
Bu bana hiç yakışmadı. Bıçaklayacaktım.
Yap.
Sakarya.